O yüzden abi diyeceğim kötü. İnşallah daha güzel olur. 5 sene artık böyle. Ha ben şunu da söyleyeyim, şunu da ekleyeyim. Ben de şu an hala bir şeyleri baskılıyorlar. Niye yerel seçim var 9 ay sonra? Yerel seçimden sonra abi asıl o zaman saldım çayıra Mevlam kayıra. Kim kime dumduma yani. O zaman belki göz gözü görmeyecek. Çok daha kötü olacak.
Şunu sormak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki seçimden sonra
Ne konusunda kötü olacak? Bir dakika anlatıyorum da.
Ekonomi konusunda ne konusunda kötü olacak ya?
Hayırdır, ne ekonomisinden bahsediyorsun?
Ne ekonomisinde? Dolar 24 lira olmuş.
Ben adam arıyorum bulamıyorum lan. 1000 liraya adam bulamıyorum ben, 1000 liraya.
Ne adam bulamıyor? Ne işine buluyorsun?
Günlük inşaat.
Ne işine bulamıyorsun?
İnşaat sektörü.
Ha doğru, adamın 30 kilo günde 5 tane ne bağırıyor?
1000 liraya bulamıyorum. Niye konuşuyorsunuz? Niye?
Ne bağırıyorsun ki yani?
Evet bağırıyorum tabii.
Korkuyor musun yani? Bağırdım diye korkuyorum yani.
Bağırıyorum tabii. Helal olsun Tayyip'e.
Helal olsun tamam. Helal olsun.
Helal olsun tabii ya.
Bu kadar insan geçinemiyor, size helal olsun.
Putperestleri yalıya döker.
Sensin lan, doğru konuş. Yürü git. Yürü, yürü lan. Yürü. Yürü lan, konuşma.
Cebine tütün içiyor, hala konuşuyor.
Sizden hala putperest mi var lan? Sizden hala putperest mi var? Sizsiniz putperest.
Bak tütün içiyor, hala gelmiş burada savunuyor.
Ha, ya 1000 lira inşaat bulamıyormuş. Kendi eşten dostundan duyuyor kahvede.
Abi az önce kardeşime bir karne hediyesi yemek alayım dedim abi.
Caka satıyor böyle.
Bak fiş burada. 300 lira tuttu abi. Şimdi ben öğrenciyim. Bir yandan çalışıyorum abi, fiş de burada bakın abi.
ne dedim bakayım, Allah Allah.
Şimdi ben bu çocuğa ne yedireyim? Çocuğun gözü de istiyor, canı da çekiyor. Ben bunu almak istiyorum. Şimdi almasam ne olacak çocuğa? Normal sıradan bir yemek. Bunlar bundan nasıl diyeyim 4-5 ay önce 90 liraydı. Şimdi tanesi menünün 185 lira. Ben bu çocuğa ne alacağım? Şimdi küçük bir de canı çekiyor, hevesleniyor, bir şey almak istiyor. Bir forma alayım dedim az önce, 500 liradan çekti hesabı. Ben bu çocuğu alamıyorum. Örnek bunlar.
Abi hemen bir şey söyleyip gideceğim. Kusura bakma kardeşim. Artı 30'u dinlemeyin. Şu gençlerin yüzüne bakın. O size her şeyi anlatacak zaten. Başka bir şey demeye gerek yok yani. Eyvallah.
4 sene önce 30 bin lira 50 bin liraydı burada çarşambada evler. Değişen ne? Sadece iktidar aynı. Demek ki bir şeylerin önüne geçen var, bir şey var yani. Şimdi yorum yapamıyorum ben bu konuda ama 4 senede ne değişti?
Ne oluyor sence abi? Neden abi?
4 sene önce enflasyon belli bir rakamdaydı.
Yok, ben sana değişen şeyleri az buçuk hatırlatayım sana.
Tamam, iktidar aynı ama.
Ya iktidar aynı, değişen şeyleri anlatayım.
Aynı.
Dolar 8 liraydı, 8 liraydı, şu an 23 lira.
He, söyle. Ama neden değişti? Tamam, neden değişti? Arada bir FETÖ gitti, başka bir şey yok.
Yani
Aynı kişiler, aynı mizaçlar.
yönetenler aynı.
Ama değişen ne? Bana onu anlatın, ben de size cevap vereyim. Hayat pahalılığı neden değişti ama?
Neden abi?
Sebepler sonuçları yaratır.
İşte sence neden?
Bence FETÖ gidince sermaye ile gitti. Sermayeyi bir daha devlet toparlayamadı. Damat kaçtı. O ama sebep yani yönetenlerde değil, sebeplerde sonuç aramak lazım.
Damat
Çünkü enflasyonun çok düşük olduğu, tamam da şimdi Ben de onu soruyorum size.
Ama o sebepleri sağlayanlar kim abi?
Madem böyle bir topluluk topladık, ben size diyorum. 5 sene önce aynı sistem yönetiyordu. Yanlış mı? O zaman demek ki birileriyle kötü oldun, bir şeyler oldun. Sebep oldu.
Bak
Aç kaldık deniliyor. Doğrudur. Ben de aç kaldım. Vallahi 200 milyar borcum var. Ama
Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözü var. Dini siyaseti kullananlar zayıf yöneticilerdir. Adeta milleti kapana kıstırırlar diye. Bunu unutmayın bak.
Gelen bu ülkeyi sattı, giden sattı. Gitmediğim ülke yok. Bir hafta oluyor geleli. İsviçre, Norveç. Uzak yol ikinci kaptanıyım. Çekin abim çekin.
Nedir abi bu?
Uzak yol ikinci kaptanıyım. Bir hafta oluyor geleli. Bizim Türkiye gibi cennet bir ülke yok. Dört tarafı denizle kaplı olan bir ülkedeyiz. Hani diyorlar ya dış güçler, dış güçler denilen bir şey yok. Bir ülkeyi batırmak istiyorsan silah kullanmana gerek yok. Ya da uçak kullanmana gerek yok. Bir ülkeyi batırmak istiyorsan gençleri zehirleyeceksin, halkımızı zehirleyeceksin, yerin dibine sokacaksın, ondan sonra kurtulacaksın. Ondan sonra rahat edecek. Çünkü bizim ülkemiz insanlarımıza, gençlerimize sahip çıkmıyor. Uyuşturucu kullanıyorlar, esrar kullanıyorlar, silah kullanıyorlar. 14-15 yaşındaki kız çocuklarına uyuşturucu satıyorlar. Bu adalet midir? Bu adalet değil.
Alakası ne?
Ekonomi.
Nasıl? Anlamadım.
Uyuşturucuyla Erdoğan'ın alakası ne şu an? Yo onun şey yapıyor da.
Ya şimdi bir şey soracağım. Bir ülkede uyuşturucu varsa, örnek veriyorum, ben şimdi bir uyuşturucu satıcısıyım. Velev ki. Bana bunu yani yaptırabiliyorsalar bu kimin sorumluluğudur?
Yok yani abi Erdoğan'ı anlama getiriyor da.
Kimin
Erdoğan içinde
Yok adalet diyor bak.
sorumluluğunda bu? Ben onu soruyorum.
Bilmiyorum abi, Erdoğan diyor yani şu an.
eğer
Sen Erdoğan'ı ortaya çıkarıyorsun.
Tamam, sence kimin sorumluluğu?
değil.
İnsanlar.
Bak ben,
Evet.
Peki bu ülkede güvenlik güçleri yok mu canım?
bak abi.
Var.
İçişleri Bakanlığı yok mu?
Hepsi var.
MİT'in yok mu? İstihbaratın yok mu?
Hepsi var.
Bunlara engel olamıyorsan bu kimin sorumluluğudur?
E tamam da bunun Erdoğan'la bir alakası yok. Herkes niye Erdoğan'ı suçluyor ki, ben onu anlamadım.
Bak abi. Ben Erdoğancı değilim. Gençlerimize sahip çıkan. Bu ülkenin geleceği gençlerdir.
Doğru söylüyorsun abi. Umarım öyle olur yani.
Çünkü
Eğitim sistemi bitmiş artık.
el bil.
Eğitim sistemini bitirdiler. Gençler öldü, öldürüldü artık.
Gidişatı nasıl görüyorsun? Çok basit.
Ben başka bir şey demiyorum.
Gidişat konusunda.
Eğitim, önce eğitimi bir ele alacaklar. Var mı eğitim gençler?
Yok.
Bitti. Bitti. Var mı? Yok.
Yok.
Şu gençlerin geleceğine acıyorum vallahi. Gerçekten acıyorum.
Bitmişiz ya.
Aldılar. Alındı.
Sorayım acı sana, konuşacak mısın?
Mesela sen ne istiyorsun aşkım? Gel gel. Mesela ne istiyorsun? Gel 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 gel.
Başka genç gelsin. Gel hacı.
Ben ne istiyorum?
Mesela ne istiyorsun Erdoğan?
Neyse ya.
Bu mesela Erdoğancı değil. Ne istiyorsun Erdoğan'dan? Hadi söyle bakalım hadi. Mikrofona konuş.
Ne isteyeyim, burası Suriye'de olmuş yani.
Dur şöyle geç.
Ben Suriyelilerden nefret ediyorum bir kere. Kendi ülkemde rahat nefes alamıyorum. Onlar yüzünden çalışmak zorundayım, Erdoğan yüzünden. Şu an işten çıkmışım, yüzüm falan şey olmuş yani, kaç yaşında kızım daha 19 yaşındayım.
Tamam da.
Çalışmak zorunda değilim ama onun yüzünden çalışıyorum yani, her sabah 6'da kalkıyorum.
Ya bıkmışım bu ülkeden yani.
İstediğin ne mesela?
İstediğimde huzurlu bir şekilde yaşamak bu ülkede yani.
Okuyor mu gülüm?
Okumuyorum abi, nasıl okuyayım yani?
Yok, okusan bir şey yani bir yere girebileceksin mi?
Gelirim abi, neden gelemeyeyim?
Yok yani buna inanıyor musun diyor. Okuduğun zaman mezun olduğunda bir iş bulabileceğine inanabiliyor.
Evet. İş bulamam. Aynen, A101'de aynı çalışırım.
Gideceksin A101'e kasiyer olacaksın.
Aynen.
Ya da BİM'de.
Aynen.
Yani bitti.
Ya yüzlü ya bir fabrika. Başka ne olacak?
Hacı sence gidişat nasıl?
Çok güzel gidişat.
Çok güzel.
Memnunuz hepimiz.
Bana bir dakika. Tamam. Bir sorumu sorayım. Güzel olan şeyleri anlatır mısın? Merak ediyorum.
Anlatılacak bir şey yok zaten. Erdoğan varsa her zaman her şey daha güzeldir vallahi.
İşte ama örnek ver bana, onu diyorum. Mesela de ki ekonomi nasıl sence?
Güzel şu an.
Güzel.
İdeal.
Adalet, hukuk, her şey güzel.
Evet. Hepsi var.
Özgürlükler var.
Hepsi yerinde.
Mesela sokağa çıktığın zaman hiç sorunsuz rahatça çıkabiliyorsun.
Evet.
Mülteci sorunu diye bir şey yok.
Evet. Umurumda da değil onlar zaten ki.
Hiçbir sorun yok. Herkes istediği eti, işte yemeği yiyebiliyor rahatça.
Allah Yiyemiyor herkes işte ama.
E o zaman?
Hayır, yiyemiyor herkes. Yiyebilen farklı, yiyemeyen farklı. Yiyenin parası var, yemeyenin parası yok.
Ben sana şunu sorayım. Ekonomi nasıl güzel o zaman?
Mesela insanlar diyor ki benim param yok ama herkesin altında niye araba var?
Mesela.
Herkes.
Sende var mı?
Öyle diyorlar. Herkese var abi. Yemin ediyorum burada çıkar mesela.
Sende var mı mesela?
Bende yok araba abi.
Sende araba yok. Herkeste var ama sende yok.
Yok, bizde var, bende yok.
Tamam.
Bizde var ama bende yok. Evet.
Hangi araba var? Ayıptır sorması. Kaç yıl?
Mercedes var. Mercedes var.
Hangi model?
Onu bilmem. Var ama var.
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 Abi de araba yok. Doğru muyuz?
Yok. Var. Kimse de yok mu araba?
Abim bende tekne var abi.
Yemin eder misiniz abi? Kimse de yok.
Vallahi yok.
Abim.
Vallahi de araba yok bende bak.
Abi de yok. Sende araba var mı abi? Abi de yok. Sizde araba var mı?
Yok bende.
Bir şey söylemek. Buyur söyle.
Bir dakika, herkes bir susabilir mi? Arkadaşa söylemek istiyorum. Altılı masa gelse çok mu iyi olacak?
Efendim?
Altılı masa gelse çok mu iyi olacak?
Geçim konusundayız hanımefendi.
Daha iyi olur bence.
Bir dakika.
Tamam, geçim konusundayım ama.
Hayır, geçim konusunda ben gayet rahatım.
Geçimle ilgili bir şey söyleyecek misin?
Bana devlet para da veriyor.
Ne güzel.
Ondan ben devletimden gayet memnunum ama eğer başka birisi gelseydi ben ne bakım parası alabilirdim, ne babam maaşı yatardı.
Bir şey sorabilir miyim size?
Alırdınız hanımefendi, niye
Geleceği görebiliyor musunuz?
Geleceğimi görebiliyorum ben.
Hayır yani yok. Yani böyle olabileceğini nereden biliyordunuz? Onu merak ettim.
Nasıl yani?
Dediniz ya başkası gelseydi bunları alamazdım. Nereden biliyorsunuz bunu? Onu soruyorum.
Alamazdım, biliyorum, ben tarihi okuyorum. Gayet güzel okuyorum tarihi. Böyle ben gayet memnunum.
Sen Erdoğan'dan memnun musun?
Ben de memnun değilim abi.
Siz neden memnun değilsiniz?
Memnun değilim. Şu ülke batmış durumda ya. Hala neyin memnunluğu ya? Neyin memnunluğu anlamadım ki yani.
Erdoğan sana ne yaptı?
Sus! Erdoğan ne yapmış? Şuraya bak ya, kiralar almış başını gitmiş, evler almış başını gitmiş. Evet. O başımızda çünkü ablacığım. Kim yaptı?
Dış güçler ablam.
Bak
ABD yapıyor.
Şöyle diyeyim bak. Şöyle diyeyim.
Kiralar aldı başını gitti. Olmuş kiralar 9 bin lira, 10 bin lira. Bir dakika, 10 bin lira. 10 bin.
Doğru söylüyor, doğru söylüyor, doğru söylüyor kardeş.
Askeri ücret 10 bin lira. Şimdi bu aldığı parayı askeri ücreti kiraya verecek. Bu insan ne yiyecek içecek? Benim bir
Duvarları yiyecek, duvarları.
Duvarları, kira, fatura, elektrik, doğalgaz. Sen memnunsun halinden.
Ben gayrimenkul danışmanıyım, tamam mı?
Gayrimenkul danışmanıymış kendisi.
He, ondan memnunsun.
Tamam, orada haklısın ama Erdoğan'ın bir şey yaptığı yok. Her şeyi Erdoğan'dan bilmeyin.
Ne Erdoğan be? Ne Erdoğan'mış?
Yapsın bir şeylere müdahale etsin. Yeter, nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz yani? Yapsın işte, bir şey yapsın. Onun göre yapamıyor. Yapamıyorsa yapamıyordu yani.
Başa getirir. Niye? Yapamıyor
Ya başa geldi de yapar diye bir anlamı yok.
Hayır. Yapamıyor olsaydı onu halk indirirdi.
Ya yani ona alakası yok.
Şimdi Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanımız kendisi ekonomistim diyen kişi. Ben abi bir saniye.
Bir saniye. Ayrı ayrı konuşmayalım ama ya.
Şimdi Sayın Erdoğan şu anda ben ekonomistim dedi. Ya şu an ekonominin durumu belli zaten. Ya ben çok şükür ki şu anda güzel bir meslekte çalışıyorum. Herhangi bir sorun yaşamıyorum da.
Yüzünü göstermiyoruz abi.
Evet. Ben bir dakika ben anlatayım.
Bir anlatsın çocuk.
Ben 2019'da ben eski askeri personelim. Yüzümü göstermek istemiyorum şu anda. 2019'da bir kredi çekerek 100.000 TL kredi çekerek 01 araç alabiliyordum. Şu anda 100.000 TL'ye ne alabilirsin? Bana onu söyle.
Alamıyorsun. Alamazsın.
Bu bir. İkincisi, ben Suriye'de bir yıl görev yaptım. Suriyeliler burada yaşamasın, rahatça ülkelerine gitsin diye görev yaptım. Ama ben o Suriyelilerle beraber düşman hattına 500 metre yakın silahımla, kompozitimle, yeleğimle görevimi yaparken onlar orada, bak yine orada dahi Afgan macunu biliyor musun? Afgan macununu bir güzel ayırtıp sigaranın içerisine boşaltıp içine doldurup çekip kafaları güzel geziyorlardı. Parkalarını açıyorlardı, buralarında el bombasıyla geziyorlardı. Ben bunlara nasıl güvenerek? Şimdi ben bunlara güvenerek maalesef ÖSO'ydu bunlar. Şu anki adı Suriye Milli Ordusu. Ben bunlara güvenerek orada nöbet tutuyordum. Onların can güvenliğini sağlıyordum ama kendi can güvenliğimi sağlayamıyordum. Ben 7 Ekim 2021'de aç her şeyi Google'dan bak. Bir tane askerimiz, aslan gibi askerimiz, ben deniz piyadeydim. Şehit oldu. Niye şehit oldu? Bunların şu anki hükümetin maalesef ihmali yüzünden.
Korumak
Maalesef ben oradaydım.
Mülteciyiz. Ülkemizde mülteci olduk. Hayır, bayrama gidiyorlar. Gidiyorlar ya bayrama. Gelin, gelmeyin. Niye geliyorsunuz?
Kendi kimliğini almış, TC kimliğini almış arkadaş. Gelmiş sınır bölgesinde düşman hattında bayrama geldim ben buraya diyor adam.
Evet.
Görürsün gitsin abi ya.
Bir arkadaş bir şey soracak.
Ha bak bir şey diyeceğim. Bak biz Türklerde şöyle bir şey var. Biri bir şey başardığı zaman onu kutsallaştırıyoruz. Hemen direkt affedersin Allah gibi görmeye başlıyoruz.
Yani şöyle bir şey var. Erdoğan tamam bir cumhurbaşkanı değil mi? Bu adam benim oyumla iktidara geçti. Ve bu adam benim oyumla geçtiyse ülkeyi güzel bir şekilde yönetmek zorundadır. O çünkü o ülkenin başına benim oyumla geçti. Ve yani tabii ki adam başarılı olsun ya da olmasın. Ama bu adam kutsal birisi değil, peygamber değil ya da özel bir varlık değil. Aynı şekilde Kılıçdaroğlu da önemli. Kılıçdaroğlu benim de oyumla geçecek bir adamdı. Erdoğan da benim olacak. Buna saygı duymak gerekir. Ama her seçim nedense bir kültür oldu bizde. Aziz Nesin paylaşırız. Aysun Kayacı paylaşırız. Onu bunu paylaşırız. Halka geri zekalı diyorlar. Bir, sen seçmene salak diyerek, geri zekalı diyerek oy alamazsın. Sen bir kere onu bunu aşağılık asla oy alamazsın. Adam sonuçta sen bunu dersen daha çok AKP'ye oy vermek isteyecek.
Ya bu doğru bir eleştiri fakat ya konum benim biraz da gidişat üzerine.
Ha, gidişat üzerine gelirsek, şimdi insan bakıyor haline bir şükret mantığı var. Çünkü neden? Allah bizi sınıyor diyor. Fakirlik çekiyor. Allah bir yerden veriyor diyor. Para bereketi var diyor. Hayır. Şöyle, hayır abla. Şöyle bir durum var. Sen şimdi bir karşıdaki insan senin paranı alıyor değil mi? Sürekli senden bir para götürüyor. Ama sana diyor ki Allah seni sınıyor diyor. Bu Allah'la alakalı olan bir şey değil. Biri senin cebindeki paranı sömürüyorsa, bak birisi, hayır alakası yok. Cenab-ı Hak ne diyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem asla kul hakkı yemeyiniz diyor. Bir kere eğer her şeyi Allah'a bağlarsak bir kere Muhammed'e bir kere karşı çıkmış oluruz yani. Çünkü Muhammed peygamber bile zaten bu hani kul hakkı yemeyin diyor.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Bayana soracağım.
Çünkü biz bir insanız.
Suriyelilerin durmasına ne diyorsun ülkemizde?
Ben ona da karşıyım.